Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mis gibi çilek kokan yumuşacık bir sünger kek tarifim var. Hemen tarifin yapım aşamasına geçiyorum. Çilekli kek için öncelikle üç adet yumurta, bir su bardağından bir parmak eksik şekeri boza kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum. Daha sonra bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağını ekliyorum. bir su bardağı da çilekli sütü ekledikten sonra çırpıcıyla tekrar karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri ekledikten sonra kuru malzemeleri eleyerek koyuyorum. Yaklaşık iki iki buçuk su bardağı kadar un, bir buçuk paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekliyorum. Eleyerek sıvı malzemelerimle birleştiriyorum. Kekimizi çırpıcıyla birkaç kez çırptıktan sonra kek harcımız hazır olmuş oluyor. Öncesinde yağlamış olduğum döküm kalıba kek harcını döküyorum hepsini. Mis gibi çilekli bir kek oluyor arkadaşlar. Bu tarifimi kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şöyle birkaç tur yere vuruyorum ki hava kabarcıkları dışarıya çıksın. Kekim daha güzel kabarsın. Kekim pişti. İç harcını da göstermek istiyorum sizlere. yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış fırında pişirdim arkadaşlar keki. Yaklaşık otuz dakikada pişti benim kekim. Şöyle bir dilim alıp iç kısmını da göstereyim. Mis gibi çilek kokusu var kekte. İsterseniz bunu muzlu sütle de deneyebilirsiniz. Şöyle iç kısmına bakın, dolgusu şahane bir kek arkadaşlar. Eğer çilekli sütle veya muzlu sütle hiç kek denemediyseniz bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Servis tabağına alıyorum şimdi. Üzerine birazcık çikolata sosu dökmek istiyorum. Sunumunu daha da güzelleştirmek için. Sizler bu şekilde de tüketebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basıp tarifle ilgili yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz şimdiden abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Paylaştığım tariflerden anında haberdar olmak isterseniz zil butonuna basmanız yeterli olacaktır. Yeni bir farklı tarifte görüşünceye dek hoşça kalın.